Ben ilk bir kere katlanır almıştım bundan iki sene önce. O katlanırın o bana çok dalga geçmişti. Taburenin üstünde oturuyorsun, işte çok çirkin görünüyorsun dışarıdan falan diyerek. Hem de aynı marka Fonte'nin bir... Ee, bak içim geçti. Fonte'nin e, şeyi katlanırını almıştık. Şimdi kendisi aldı. Ve şimdi amacı, e, bunu dün aldık. İlk turuna çıkıyor. Çok heyecanlı Behlül. Bunu şimdi amacı şerit, renkli şerit bantlar mı alacaksın?
Tabii tabii bu, bu şu anda böyle şey gibi duruyor.
Hı hı.
Ee, yani çıplak gibi duruyor.
Hı hı.
Ee, bununla neler olacak neler.
Kendisi şimdi görsel sanatlar öğretmeni olduğu için bunları şerit şerit renkli bantlarla, boyalarla, lastiklerini farklı renk haline getirecek.
Oo, tabii.
Ve bunları aşama aşama da ben size aktarmaya çalışacağım zaten. Bakalım bugün ilk turumuza çıkıyoruz. Ee, artık Behlül'de iki tane katlanır var.
Hayır, o kötü espri yapmıyorsun.
<laughs> Yapmayayım mı?
Melih, lütfen yapmıyorsun. Ben gidiyorum.
Birincisi ben, ikincisi o. Şimdi tura çıkıyoruz hadi. Çok fazla giyinmedin mi sen?
Senin... Ha?
Çok fazla giyinmedin mi?
Sen az giyindin bence. Boğuluyorum beni. <laughs> Çok boğuluyorum. <laughs> Aşkım boğuluyorum. Ne yapsam ki ben bunu çıkarsam mı?
Şimdi burası kış köşesi. Burası yaz köşesi.
Tedbir demek.
Kaç kat giyindin sen?
Aşkım tedbir o tedbir.
Tedbir mi?
Ha?
Ha.
Yani iste, istediğim zaman çıkartabilirim, istediğim zaman giyinebilirim.
Anladım.
Hı hı. Peki bunu ne zaman yapacağız? <laughs> Şu e, yavaş, bu hızlı değil mi?
Evet.
Öyle yapma. Bak şey, şey oluyor. Neydi onun adı?
Video çekiyor.
Şeyi çok iyi ya şu.
Hakimiyeti.
Evet evet. Diğeri çok sertti. Yani diğerleri çok sertti. Mesela bunu çevirsen yavaş yavaş. Bu zıp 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 oynuyor.
Yani bunun kullanımı daha kolay diyorsun.
Evet evet. Kesinlikle.
Daha rahat, daha konforlu. Dostlar şimdi <clears throat> katlanır bisikletle ilgili çok kısa bir bilgi verip ondan sonra ilk deneyimlerini paylaşmak üzere Behlül'e vereceğim kamerayı. Ee, neden böyle bir şey? Çünkü ilk etapta insanlar bisiklet almak istiyor. Hangi bisikleti alayım? Nasıl alayım? Hangi özelliklerde bisiklet olsun? Eğer hani gezilecek, şehir içinde turlanacak, hatta işe gitmek için kullanacağınız bir bisiklet arıyorsanız kesinlikle katlanır bisiklet. Neden? Çok fazla avantajları var. Bir kere kullanımı çok konforlu. Az sonra ilk deneyimlerini de zaten Behlül anlatacak. Ee, ikincisi katlanabiliyor ve biliyorsunuz metrolar, ee, bazen trenler, hani bu hızlı trenler falan bisiklet almıyorlar. Şeye, e, ar-, e, yerleri yok çünkü ge-, haklılar da. Fakat katlanır bisiklet alabiliyorlar. Çünkü katlandığı için çok fazla hacim kaplamıyor. Hatta yüksek hızlı trenlerde katlanır bisikletle ilgili yerler var. Ama bunlar valizler için olan yerler. Fakat size, e, tahsis edebiliyorlar. Katlanır bisikletinizi katlayıp oraya koyup şehirler arası turlar bile yapabilirsiniz. Yani bir sırt çantanızı alıp, örnek gösteriyorum, Ankara'dan Eskişehir'e gittiniz trenle, katlanır koydunuz, Eskişehir'i turlayıp akşam da o trenle dönebiliyorsunuz. Yani böyle bir keyfi de var katlanırın. Bir kere sürüşü çok konforlu, çok rahat. Biliyorsunuz katlanır bisikletin atası, e, şeydir, Pinokyo bisikletler vardır eskiden. Onu bilirsiniz belki ya. Eskiler hatırlar, ben kırk altı yaşındayım. İşte o dönemleri çok iyi biliyorum. Pinokyo bisikletlerde öğrendik bisiklet sürmesini. Onların atı şeyi aslında, torunları bunlar. E, oradan gelen bir bisiklet yapısı. E, sürüşü dediğim gibi çok konforlu, seri, atik ve kumanda kabiliyeti çok güzeldir. Hani çok, e, şeydir, e, kısa böyle hemen verdiğiniz tepkiyi hemen hissedersiniz. E, bir de katlanırda şey vardır, katlanır kullananların arasında.
Katlanır bisikletin üstüne bindiğiniz zaman hep gülümsersiniz. Yani o böyle bir farklı bir mutluluk hormonu salgılar. Çünkü yol bisikletlerine biraz agresifsinizdir. İşte city bike bisikletlerde bir yerden bir yere ulaşım amaçlı kullanıyorsunuzdur. Yine mutlusunuzdur ama katlanır bisiklet ayrı bir zevktir. O yüzden hani başlangıç için veya sürekli kullanım için veya şehirde ulaşım için, alışveriş için, şu için, bu için her türlü e, ihtiyacınızı katlanır bisikletle görebilirsiniz. Şimdi elektriklileri de çıktı. Elektriklilerine fakat biz de baktık ama e, pek tavsiye ediliyor mu? Hani daha yeni çıktığı için sorunlar yaşanabiliyor batarya ile ilgili. Dün sorduk bir tane. Mesela e, Samsung bataryası olmayan diğer e, katlanırlarda mesela ya da e, elektrikli bisikletlerde Samsung bataryası yoksa bir iki yıl ömrü var ve tamamen bitiyor. Bataryanın fiyatı çok pahalı, bisikletin yarı fiyatı kadar. Eğer Samsung model bir bataryası varsa beş altı sene gidebiliyor. Ama bu da ömrü azalıyor, kapasitesi azalıyor, performansı düşüyor, tat vermeyebiliyor. E o da nereden baksanız yedi sekiz bin lira civarında. Bu tür dezavantajları var ama en iyisi bisiklete biniyorsanız hani elektriksiz, kendi elektriğinizle, kendi enerjinizle gidebileceğiniz bir bisiklet derim ben size. Katlanırı böyle çok kısa bir toparlamaya çalıştım. Şimdi ilk deneyimleri, hani ilk katlanır bisiklet almış ve ilk defa şöyle kısa bir de olsa bir tur yapmış e, eşime veriyorum. Behlül bakalım sizlerle deneyimini paylaşacak.
Eee, şimdi katlanır aslında, eee, ilk deneyimim değil.
Hı hı.
Yani işte Konya'ya gittik, eee, Eskişehir'e gittik trenle. Eee, evet, orada kullanmıştım ama bana ait değildi o.
Ha evet, orada kullandın kısa bir süre.
Tabii, eee, bazen şey oluyor, eee, size ait olmayan şeyler size böyle bir, bir şey yük oluşturuyor. Şimdi bu benim, eee, ilk defa, eee, çıktım bugün. Eee, dün Melih'in de dediği gibi çok de-, e, denedik. İşte elektrikli denedik ki benim aklım, e, tamamen şeydeydi, City Coco'daydı. İşte, e, çok heyecanlı bir görüntüsü vardı onun. Çok da enerjikti.
Hı.
Ama bunu bugün, dün çok, e, etkilenmiştim gerçekten. E, neden? Çünkü, e, bu zamana kadar iki tane bisiklet kullandım.
Ne yaşadın? O elektrikli bisikletteki hissin neydi?
Ya orada hakim bende değildi.
Ba- Sana ait hissetmedin ama. Hı hı.
Yani hani nasıl diyeyim, hani bu benim hissiyatım. Başkası mesela ba-, diğer arkadaşlar, e, ne söylüyorlar?
Hı hı.
Orada da, e, bahsettiler çünkü. Diyorlar ki işte müthiş bir şey, e, elektrikli şöyle, elektrikli böyle, işte bundan sonra süreç hep elektrikli bisikletlerde olacak vesaire vesaire. Ama o hissiyatı ben elde edemedim. Bu tamamen benimle alakalı bir şey. Yani sanırım hani insanların karakterleriyle kullandıkları eşyalar böyle bir, e, eşdeğer oluyor ya.
Hı hı.
Hani o hakimiyetin bende olmasını istedim.
Çünkü onun ne zaman, eee, hızlanacağı, ne zaman, eee, güçleneceği belli değil.
Hı hı.
Ama bu katlanır da bugün sabah çıktım ya, dedim ki Melih'e, Melih ya ben her yere giderim, <chuckles> dağı baş, dağ bayır tırmanırım, her şey yapabilirim. Çünkü iki sene olmuştu gerçekten benim, eee, bisikletle aramdaki mesafe. O da işte pandemiden ötürü biraz fazla, eee, tedirgin davranmıştım ve çıkamadım. Ama, eee, işte bugünkü deneyimim müthişti. Yani ben, eee, ha, yani şimdi herkese önermek ne bileyim, hani tabii bir genel bir duygu.
Tabii genel bir genel bir tecrübe paylaşıyoruz şimdi.
Ben sadece kendi duygularımı bahsettim.
Hı hı.
İç üstünde o, o bisiklet sadece araçtı. Yani, e, nasıl diyeyim, araç şey olarak değil, hani somut olarak değil.
Hı hı.
O sadece beni, e, yanımda duran, destek olan bir şeydi. Bütün hakimiyet bendeydi. O kıvraklık, o bir de bunun markası neydi?
Hı hı. Bu e, fonte.
Hani reklam olmasın ama evet, bunun, e, şeyi, e, çok çok iyiydi.
Fonte, fonte.
Manevraları çok iyiydi.
Hı hı.
E, o kısa mesafelerde mesela ben çok yani dar alanlarda, e, paslaşma denir ya, o orada ben biraz tırsarım. Hani çok çok şahane bir bisikletçi değilim çünkü.
Hı hı.
Ama hani benim gibi olan yeni, e, işte iki üç senelik bir deneyimi olan, e, herkese, kadın erkek, çoluk çocuk fark etmeksizin, e, katlanır efsane bir şey.
Hı hı.
Ben bugün, e, eve girmek istemiyorum. <laughs> Bugün, hatta bugün işte o çok sert bir bayır var ya, e, birazdan gideceğimiz bir yerde.
<chuckles> Evet, rampalı. Hı hı.
O sert bayıra meydan okuyorum.
Tırman.
Ona ben meydan okuyorum.
Tırman. <chuckles>
<laughs> Yani ben çok çok konforu da çok iyi.
Konforu nasıl? Hı hı.
Yani şey, e, çok rahatsız edici değil. E, işte o selesi falan çok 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 iyiydi ya. Yani ben acayip beğendim. Çok keyifliydi.
Hı hı. Daha mutluluğu <chuckles> gidelim diyor.
Hani şunu bir an önce içelim ve gidelim.
<chuckles> Süpersin.
<laughs>
Teşekkür ederiz Behlül. Dostlar küçük bir video yapalım dedik. Ee, katlanır da ilk tecrübe diye. Ee, Behlül'ün dediğimiz gibi eskiden bir Eskişehir işte Konya turu oldu ama nasıl oldu? Oraya kadar gittik. Orada Konya'yı turladık ve Eskişehir'i turladık. Döndük akşam hızlı trenle. E, fakat kendi bisikleti değildi ve tedirgindi. Şimdi farklı bir duygu, farklı bir his tabii ki. Hani benim bisikletim, ben istediğim gibi hakimim ve e, bir de bu bindiği marka da biraz farklı galiba. E, çok konforlu, çok hoşuna gitti. Ve uzun zamandır da Behlül bisiklet konusunda tedirgindi. Ya o olmuyor, bu olmuyor, ben acaba bisikleti sevmiyor muyum gibi. Fakat en sonunda e, bisikleti bulduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Güzel bir gününüz olsun. Hafta sonlarınızı boş geçirmeyin. Hareketsiz kalmayın. Hoşça kalın, fit kalın. Bay bay.